Trafo Mahallesi Muhtarı Sayın Ramazan Kıyak Beyefendi'den dün intihar etmiş olan Dursun Aktaş'la ilgili bilgiler alacağız ve bu konuda bize bu konuyla ilgili bizi bilgilendirecek. Muhtarın başınız sağ olsun.
Allah razı olsun, dostlar sağ olsun.
Dursun Aktaş ölüm haberi ne zaman aldınız?
Aktaş. Dün akşam 8'e 10 kala falan aldım akşam.
8'e 10 kala.
8'e 10 kala. Aşağı yukarı 8'i 20 kala falan haber duyuldu yani.
Peki herhangi bir sorunu, bir problemi var mıydı?
Biraz hafif bir rahatsızlığı vardı. Biraz da tabii biraz psikolojik bir problemleri vardı. Ama öbür türlü pek zararlı bir insan değildi yani. Halkı iyi olan birisiydi.
Peki ölüm, yani neden intihar etmiş olabilir?
İnan ki o konuları bilmiyoruz ama Allah Allah kendisi biliyorlar.
Haberi nasıl aldınız?
Haberi yeğeni, daha doğrusu oğlu merak ediyor babasına, arıyor arıyor ulaşamıyor. Yeğenini arıyor. Yeğeni diyor, geliyor eve bak açıyor. Pencereyi açıyor, pencereden giriyor. Bakıyor ki intihar etmiş.
Peki ilk gören kim?
İlk gören yeğeni.
Yeğeni oldu.
Ablasının oğlu.
Nasıl bir halde görüyor? Nasıl bir durumda görüyor?
Asılı bir vaziyette yani.
Asılı.
Asılı bir vaziyette.
Kendine
Asmış vaziyette.
astığı yer
Belli küçük bir mutfak gibi bir yer var orada.
mutfak bir yerde. Peki ailesi durumu, ailesinin ne zaman haberi oldu?
Oğlunun işte yeğeni gördükten sonra oğluna haber veriyor. Durum böyle böyle anlatıyor. Tabii eşinden ayrıydı bu 20 yıldır falan. Ayrı yaşıyor eşinden.
20 yıldır eşinden ayrıydı.
Yalnız yaşıyor yani.
Peki bir gün sonra haber alınıyor ya. Peki herhangi kendisinde bir şey var mıydı? Yani intihar ettikten sonra böyle bir hani vücudu zarar görme herhangi bir şey var mı?
Yoktu, otopsiye gitti işte. Otopsi sonuçta da kesinleşmedi yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.